Övmek ve övünmek. Sual. Haklı olarak birini yüzüne karşı övmek uygun mudur? Cevap. Haklı olarak da birini yüzüne karşı övmek, onun felaketine sebep olabilir. Çünkü sevdiği kimseyi övmek, aşırılığa kaçar ve yalan karışabilir. Sevmediği kimseyi övmekte ise riya olabilir. Bazen bir kimseyi övmekle övülen kimse sevinir, kendini beğenir, insanlar beni örnek alsın diye gösterişe kapılabilir. Kendini diğer insanlardan üstün görebilir. Halbuki kendini aciz, eksik, günahkar gören kibirlenemez, salih amel işlemeye ve haramlardan daha çok sakınmaya gayret eder. Kendisini başkalarından üstün gören kimse ise bütün faziletlerden mahrum kalır. Övülen kimse kendisinde bir şeyler olduğunu zanneder. Resulullah Efendimizin yanında birini övdüler. Övene onun boynunu kestin, duyarsa iflah olmaz buyurdu. Birini övmek, onun kibirlenmesine sebep olabilir. Kibir ve ucupsa insanı helak eder. Hadis-i şeriflerde buyuruluyor ki, din kardeşinden bir ihtiyacını isterken onu övmekle söze başlamayın. Böyle yapan onun belini kırmış olur. Birbirinizi övmekten sakının. Çünkü övmek onu boğazlamaktır. Kişiyi yüzüne karşı övmek onu boğazlamaktır. Bizi öven bize iyilik etmiş olmaz. Bizi arkadan hançerlemiş olur. Onun için övenlerin sözlerine itibar etmemeli. İki hadis-i şerif meali şöyledir. Meddahların, herkesi övenlerin, yağcıların yüzüne toprak saçın. Meddahların ağzına toprak atın. Toprak saçmak, onu aşağı bilmek, sözlerine değer vermemektir. İyileri övmek uygun olmayınca, fasıkları yani açıktan günah işleyenleri övmek hiç uygun olmaz. Bir hadis-i şerif meali, fasık övüldüğü zaman Allahü Teala gazaplanır. Bizi övenlerin tesiri altında kalmak da uygun değildir. İnsanların övmesiyle yermesini bir kabul edenler makbul insanlardır. Birini tenkit ettiğiniz zaman üzülmüyor, haktan ayrılmıyorsa, övünce de sevinmiyorsa, o kimse salih biridir. Hazreti Ömer kendisini öven birine, beni de kendini de helak mı edeceksin buyurdu. Bir alim de kendini yüzüne karşı övene buyurdu ki, beni niçin övüyorsun? Öfkeliyken tecrübe ettin de beni halim selim mi buldun? Benimle yolculuk ettin de iyi biri olarak mı gördün? Bana bir emanet verdin de buna riayet ettin mi? Bilmediğin kimseyi nasıl översin?
Övünmeyi sevmek felakettir. Hadis-i şeriflerde buyuruldu ki, övünmeyi sevmek insanı kör ve sağır eder. Kusurlarını görmez olur. Doğru sözleri, verilen nasihati işitmez olur. Din işlerine insanların sizi övmeleri arzusunu karıştırmaktan sakının. Sonra amelleriniz boşa gider. Cennetin ebedi nimetlerini isteyen, övülmekten hoşlanmasın. Bir insan için ölüm anı mühimdir. Yani imanla gitmek mühimdir. Ölürken imanla gitmeyen kimseyi hayatında övmek neye yarar? Kendimizi övmek, övenlere ses çıkarmamak, bilmediğimiz insanları övmek uygun olmaz. Allahü Teala bize iman gibi büyük bir nimet ihsan etmiştir. Bununla övünebiliriz. Ancak son nefese kadar bu imanı muhafaza edip etmeyeceğimiz belli değildir. Bunun için daima korku içinde yaşamak, haramlardan kaçmak, dinimizin bütün emirlerini yapmak ve Allah'ın rahmetinden ümit kesmemek gerekir. Sual: Alim olan kimsenin övünmesi uygun mudur? Cevap: Genelde övünmek iyi değildir. Alimin övünmesi de caiz değildir. Lokman suresi on sekizinci ayeti kerimesinde mealen Allah kendini beğenip övüneni sevmez buyurulmaktadır. Övünmek, büyüklenmenin, kibretmenin alametidir. Mü'min suresinin otuz beşinci ayeti kerimesinde büyüklenenlerin kalplerinin mühürlendiği bildirilmektedir. İmam-ı Gazali Hazretleri Necm suresinin nefsinizi tezkiye etmeyiniz mealindeki otuz ikinci ayeti kerimesinin tefsirinde bir iyilik yapınca bunu ben yaptım deme, onu bir iyilik sanma, onu iyilik olarak kabul etmek kendini beğenmektir buyurdu. Beydavi tefsirinde iblisin Adem çamurdandır, cismanidir, ben ruhaniyim, çamur unsurların en aşağısıdır, bense en şerefli olan ateşten yaratıldım diyerek kibirlendiği bildirilmektedir. Övünmek yasak edilmiştir. Hadis-i şeriflerde buyuruldu ki, ecdadıyla övünen kötü kimse rahmeti ilahiden uzak cehennem odunudur. Allahü Teala cahiliyet övünmelerini sizden kaldırdı. Hepiniz Adem Aleyhisselam'ın evlatlarısınız. Ademse topraktan yaratıldı. Övünmek başkasını hakir, aşağı görmekten ileri gelir. Halbuki hadis-i şeriflerde buyuruldu ki, din kardeşini hakir görmek kötülük olarak yeter. İnsanlar helak oldu diyenin kendisi helak olmuştur. Allahü Teala Müslüman kardeşine tevazu göstereni yükseltir, ona karşı üstünlük taslayanı da alçaltır. Hak Teala mütevazı olun, büyüklenmeyin, zulmetmeyin diye bana vahyetti.
İnsan ilim sahibi olunca kendini büyük görmeye başlar. Halbuki Kur'an-ı Kerim'de mealen her ilim sahibinden üstün bir alim vardır buyurulmaktadır. Yusuf Suresi yetmiş altıncı ayeti. Alimlerin afeti kendilerini büyük görmeleridir hadisi şerifi, ilim sahiplerinden kibirlenenlerin olabileceğini göstermektedir. Övünmek için hiç kimse kendisinin alim olduğunu söylememelidir. Çünkü hadis-i şerifte buyuruldu ki, alimim diyen cahildir. Allahü Teala Peygamber Efendimiz'e tevazu sahibi olmayı emretmiştir. Hadis-i şerifte buyuruldu ki, Allahü Teala beni insanların en iyisinden yarattı. İnsanların en iyisiyim, en iyi ailedenim. Kıyamette herkes sustuğu zaman ben söylerim. Kimsenin kımıldayamadığı vakitte onlara şefaat ederim. Kimsenin ümidi kalmadığı bir zamanda onlara müjde veririm. O gün her iyilik, her türlü yardım, her kapının anahtarı bendedir. Livai Hamd benim elimdedir. Peygamberlerin imamı, hatibi ve hepsinin şefaatçisiyim. Bunları övünmek için söylemiyorum, hakikati bildiriyorum. Mektubat-ı Rabbani'de deniyor ki, Peygamber Efendimizin hakikati bildiriyorum demesi, hakikati bildirmek vazifemdir, bunları söylemezsem vazifemi yapmamış olurum demektir. Bunun için mucize göstermek gerekir, fakat keramet göstermek gerekmez. İlmin faydasını görmek için. Sual: İlmi hangi maksatla öğrenmeli ki faydasını görelim? Cevap: İlmi yalnız Allah rızasını kazanmak için öğrenmek gerekir. Başka maksatlarla öğrenmek caiz değildir. Hadis-i şeriflerde buyuruldu ki, kim alimlere övünmek, sefihlerle, cahillerle, aklı noksan olanlarla münakaşa etmek, onları susturmak, insanların teveccühünü kazanmak için ilim öğrenirse, Allahü Teala onu cehenneme atar. Alimlere övünmek, sefihlerle mücadele etmek maksadıyla ilim tahsil etmeyin. Toplantılarda ilimle üstünlük taslamayın. Böyle yapanın gideceği yer cehennemdir, cehennem. Allah rızasından başka maksat için ilim öğrenen veya ilmini dünya menfaatine alet eden cehennemdeki yerine hazırlansın. İlmi yukarıda bildirilen maksatlarla öğrenmek caiz olmadığı gibi, Allah rızası için öğrenip de yukarıdaki maksatlarla kullanmak da caiz değildir. İlmiyle övünmek de Allah rızasına aykırıdır. Hadis-i şeriflerde buyuruldu ki, bir kavim çıkar, Kur'an okuyup kim bizden daha iyi bilir, kim bizden daha fazla fıkıh bilgisine sahiptir der. İşte bunlar cehennem yakıtıdır. Vallahi bir zaman gelecek, insanlar Kur'an'ı öğrenecek ve okuyacaklar. Sonra biz okuduk öğrendik, bizden hayırlı daha kim var diyecekler. İşte onlar cehennem odunudur. Bu hadis-i şerifler ilmiyle övünmenin caiz olmadığını göstermektedir.